Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi sizinle demir doğrama, ferforje, demir kapı gibi işlerle alakalı konuşacağım. Ee, hepinizin kaynakçılarla, ustalarla, demircilerle işi oluyor. Ya evinize bir pencere korkuluğu yaptırıyorsunuz, ya bir çatı yaptırıyorsunuz, ya bir pencere yaptırıyorsunuz. Ve çok uçuk fiyatlarla karşılaşıyorsunuz. Yani aynı pencereye yüz lira fiyat veren de oluyor, iki yüz lira fiyat veren de oluyor. Veya yaptıracağınız bir kapıya bin lira fiyat da alabiliyorsunuz, iki bin lira fiyat da alabiliyorsunuz. Otomatikmen işin ince detaylarını, gerekli olan malzeme bilgisi olmadığı için de siz yapılacak işi aynı zannediyorsunuz. İşte usta bin lira dedi, ben bin liralık kapıyı yaptırdım. Öbürü iki bin beş yüz lira dedi, bizi kandırmaya kalktı. Şimdi arkadaşlar, ben de bu işin ustası olarak piyasada çok karşılaştığımız bir sıkıntı. Ee, onun için ben size bu işin ince detaylarını göstereceğim ve iş yaptırırken bu detaylara dikkat ederek iş yaptırın. Ustanızdan fiyat alırken bu malzeme bilgilerini bilerek fiyat alın. Yoksa siz kar ettiğinizi zannederken zarar ediyorsunuz. Neden? Şimdi bir kapı yapıldığı zaman, örnek veriyorum, bu kapıda yedi yüz elli liralık bir işçilik var. Eğer usta yedi yüz elli liralık malzeme kullanırsa bu kapı bin beş yüz lira oluyor. Aynı, aynı işçilik yedi yüz elli lira işçilik iki buçuk milyar malzeme tutan kapıda da geçerli. Malzemesi iki buçuk milyar tuttuğu zaman yedi yüz elli de işçilik koyuyor üç bin iki yüz elli. Siz şimdi bir buçuk milyara kapı yaptırdığınız zaman kullanılan malzeme ile iki buçuk milyara yaptırdığınız kullanılan malzeme arasında fark var. Ustalık olarak çok fazla fark oynamıyor. Çünkü aynı minibüs fiyatları gibi doktorların, öğretmenlerin, polislerin maaşlarının ortalama olarak aynı olduğu gibi bizim sektörde de yüzde doksan işçilik fiyatları aynıdır. Malzeme fiyatı işçilik fiyatını çok etkilemez. Sizin dikkat etmeniz gereken konuları size anlatacağım şimdi. Burada birkaç malzeme hazırladım sizin bunları anlatabilmek için. Mesela bir pencere korkuluğu yapıyoruz. C motif kullanacağız. Şimdi şu elimde tuttuğum üç tane C motif. Bunları size ayrı ayrı gösteriyorum. Bakın şimdi. Bu C motiflerin hepsi aynı. Hepsi aynı. Ama bakın şimdi size kameraya yaklaştıracağım. Üçü de birbirinden farklı. Bakın bu sekiz milim, bu on milim, bu on iki milim. Yan taraftan bakın. Şöyle bir durum var. Şu C'nin ağırlığı yetmiş beş gram motif. Bu C'nin ağırlığı yüz beş gram. Bunun ağırlığı yüz elli gram. Yani eğer pencerenize bu motiften kullanıldığı zaman bir daire işe beş yüz lira gidiyorsa bu motiften kullanıldığı zaman bin lira malzemesi tutuyor. Aynı şekil bu pencere korkuluğunun içi. Dış içinde döşenen başka motifler. Mesela şu malzeme, bir de bu malzeme. Bu içi dolu bir malzeme. Aynı bunun gibi içi böyle S, içi bükülü, bunun aynısı olan da var. Ben şu anda atölyemde olmadığı için size elimde olanlardan örnek veriyorum. Şu malzemenin ağırlığı üç yüz elli gram. Şu malzemenin ağırlığı kırk beş gram. Bunun da size nasıl olduğunu göstereceğim. Bakın burada açılmışı var.
Yani şu ek yerinden bu birbirine birleştiriliyor ve dışarıdan bakıldığı, yani şu altın burma bilezikler var ya, içi boş. Bu malzeme de aynı onun gibi. Bakıldığı zaman görüntü var ama içi boş. Bu malzeme bu malzeme. Şu malzemeyi kullandığınız zaman bu malzemeden beş kat daha pahalı. Örnek veriyorum, sizin yaptıracağınız işte şu malzeme kullanılırsa beş yüz lira malzemeniz tutuyorsa, bu malzeme içi dolu malzeme kullanılırsa iki bin beş yüz lira malzemeniz tutuyor. Yine başka bir olaya geliyorum. Kapı yaptırıyorsunuz, saç. Bakın arkadaşlar, bunların ikisi de aynı desende, aynı görüntüde bir saç. Yalnız kalınlığına baktığınız zaman şu elimde tuttuğum sacın kalınlığı sıfır doksan, şu sacın kalınlığı bir milim. Aynı sacın iki milimi var, bir buçuk milimi var. Bu elimde tuttuğum sacların da bir buçuk milimi, iki milimi var. Bunu gözünüzle baktığınız zaman siz ayırt edemezsiniz. Bu ustanın elinde bitiyor. Yalnız bu detayı müşteriler bilmediği için ne oluyor? Siz ne iş yaptıracağınızı, kaça yaptıracağınızı bilmiyorsunuz. Bu, bu malzeme, bu malzemede örnek veriyorum, beş yüz liralık malzeme harcayacaksanız bir milimde iki milim yaptığınız zaman bin lira masraf etmiş oluyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar pencerelerin kasasına kullanılan demirler var. Etrafına dönüyoruz. Bakın bu sağ elimde tuttuğum lama, içi dolu bir demir. Bu profil. Bunların ağızları kapatılıp kaynatıldığı zaman sizin bunu dışarıdan anlama şansınız yok. Bazı üçkağıtçı ustalar da oluyor. Bazen denk geliyor, söküyoruz. Bir taraftan dolu demir kaynatıyor, bir taraftan boş demiri kaynatıyor. Siz bunu dolu demir gibi görüyorsunuz. Bu da sizin fiyatınızı artırıyor. Burada da şu malzemenin bir boyu bugün fiyatıyla iki yüz kırk lira, şu malzemenin boyu yetmiş beş lira. Yani arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar fiyat farkı var. Başka bir malzemeye geliyorum. Profiller. Şu elimde tuttuğum profil üç milim bir profil. Şu elimde tuttuğum profil bir buçuk milim bir profil. Bu profilin fiyatı beş yüz yirmi lira. Bu profilin fiyatı iki yüz, iki yüz altmış beş lira. Şimdi arkadaşlar iş yaptırırken yaptırdığınız işin malzemesine dikkat edin. Yani ust-, bazı kaliteli ustaları üzüyorsunuz. Niye? İşte sen bana bu kadar fiyat verdin de ben bu işi bu kadara yaptırdım. Bakın yanımda iki tane motif var. Sizin anlamanız için size gösteriyorum. Zaten bükümlerinden ve duruşundan belli olacak. Bakın arkadaşlar bunun bir tanesi profil, bir tanesi içi dolu demir. İkisi de aynı, aynı görüntü, aynı desen. Arkadaşlar şu malzeme içi dolu bir malzeme. Her tarafı dolu bir malzeme. Bunun bakın ağızları kapatılmış, profilden yapılmış bir malzeme. Yani şu malzemenin ağırlığıyla, yani bunu elinize alıp tartsanız siz bile şok olursunuz. Yani şu malzemeyi kaldırırken oynatıyorsunuz, bu biraz daha ağır, dolgun. Yani şöyle baktığım zaman en az dört beş katı. Yani şu ağırlık olarak e, belki altı yedi kilo geliyor. Yalnız şu bir kilo bile yok bunun ağırlığı. Yani arkadaşlar iş yaptırırken E, fiyata bakarak iş yaptırmayın. İşin kalitesine bakarak iş yaptırın. Mesela bakın, ikisi de kare demir. Bu da kare, bu da kare. Şimdi bunları yan yana getiriyorum. Görüyor musunuz aradaki farkı? Arkadaşlar bakın, birisi ince, birisi kalın. Şimdi biz pencere korkuluğu yapıyoruz veya fiyat veriyoruz müşteriye. Müşteriye diyoruz ki arkadaşım senin penceren nasıl olsun? Otomatik olarak ülkemizde herkes işin iyi olmasını istiyor. Ben kaliteli iş istiyorum. Malzemem de kaliteli olsun, işim de kaliteli olsun. Tamam, kaliteli olsun. Arkadaşlara malzeme hesaplıyoruz. İçi dolu lama demir. Kullandığımız iç motifler aynı bu şekilde dolu demir. Veya C motifli isterse bunun gibi dolu malzemeden. Bir fiyat çıkartıyoruz arkadaşa. Diyoruz ki işte pencerenin tanesi iki bin beş yüz lira. Tamam diyor, ben bir iki yerden daha fiyat alayım. Şimdi başka yerden fiyat alırken iki bin beş yüz lira, iki bin iki yüz elli lira gibi bir fiyat alırsa, iki bin yedi yüz elli lira gibi bir fiyat alırsa sıkıntı yok. Böyle yüz lira yukarı, yüz lira aşağı, iki yüz lira çok önemli değil. Yalnız işin enteresan yanı ne? iki bin beş yüz lira dediğimiz pencereye beş yüz lira fiyat veriyorlar. Veya bizim bir daire işe on bin lira fiyat verdiğimiz yere altı bin lira fiyat veriyorlar. Otomatikmen ne oluyor? Biz müşteriyi kandırmış gibi oluyoruz. Müşteri de bize kanmamış, araştırmayla işi daha ucuza yaptırmış ve bize dolandırılmamış gibi kendisini hissediyor. Yalnız işin aslı bu değil. İşin aslı müşteri çoktan dolandırılmış. Niye? İnce malzeme kullanarak. Şimdi bana diyorlar ki ya siz de kullanmıyor musunuz? Evet, biz bu malzemeyi kullanıyoruz ama biz bu malzemeleri müşteriye aydınlatıyoruz. Diyoruz ki bak böyle böyle malzemeler var. Bundan mı hesaplayayım, bundan mı hesaplayayım? Ona göre fiyat veriyorum. Bu samimiyetime dayanarak da ona diyorum ki bak bu malzemelerle ben sana fiyat verdim. Bunlarla verirsem bu fiyat. Git sen de araştırmanı yap. Yalnız senden bir ricam olacak. Bu iş bittikten sonra işi de tarttırın. Yani ortalama bir işin kilosu vardır. Biz çırakken mesela piyasada işler kiloyla yapılıyordu. Kimse kimseyi kolay kolay kandıramıyordu. Tabi o zamanlarda hatırlıyorum bazen kestiğimiz doğramaların içinden kum, mum, toprak bir şeyler çıkıyordu ama e, kiloyla yaptırdığınız zaman işinizde zarar etmezsiniz ve herkesten aldığınız fiyat aynı olur. Bu işlere çok dikkat edin. Çatı yaptırırken aynı şekilde. Yani bizim demir doğrama sektöründe, çelik sektöründe görüntü olarak aynı görüntü, işleyiş olarak, iş görümü olarak aynı işi gören, yalnız malzemeyi alırken çok büyük oynamalar olan hesap kitaplar var. Mesela T S, bu aldığınız, alınan lama demirlerin T S'li olanları var, ikinci kalite olanları var, hurdacıdan temin edilebilecekleri var. Saclar aynı şekilde.
Yani arkadaşlar bu malzemeleri kullanırken bakın elimde bir malzeme daha var. Bu malzeme mesela dolu bir malzeme. Şu anda atölyemde yok. Aynı malzeme, aynı görüntünün içi boş profilden yapılmışı var. Bu malzeme yaklaşık bir kilo iki yüz gram falan geliyor. Bunun fiyatı şu anda otuz beş lira. Bu iki yüz gram kadar olursa bunun fiyatı otomatikmen beş liralara, altı liralara düşüyor. Yani siz iş yaptırırken işinizin kalitesine dikkat edin. Ustalardan fiyat alırken de bu malzemeler doğrultusunda fiyat alın. Araştırın. İşin aslı astarı nedir buna bakın. Yalnız kaliteli bir iş istiyorsanız hem ustanın hak ettiği ücreti hak ettiği şekilde verin, hem de malzemenizi hak ettiğiniz şekilde alın. Dürüst insanlarla çalışmaya özen gösterin. Çok fiyata bakmayın. Fiyata baktığınız zaman kar edecekken zarar ediyorsunuz. Yani kendinizi zor duruma düşürüyorsunuz. Ee, ben bu mesleğin içerisindeyim ve çok ilginç şeylerle karşılaşıyorum. Hep bu malzemeler yüzünden. Mesela geçen gün bir villaya bir iş yapmaya gittik. Adamın pencerelerini sökeceğiz. Başkası yapmış. Bayağı bir pencere yani. Biz işi alırken de adama dedik bunları nasıl sökeceğiz, nasıl indireceğiz, vinç minç getirelim vesaire gibi. Yani dışarıdan bakınca gerçekten on numara yapılmış iş. Ya elimizle koparttık demirleri. Vince de gerek kalmadı. Yani vinci getirmiştik çoktan ama hepsi boş profilden yapılmış. Yani boş bu profilden yapılmış ama böyle dışarıdan baktığınız zaman o kadar cafcaflı duruyor ki siz bile şaşırırsınız. Ben bir usta olarak ben bile şaşırdım. Yani arkadaşlar bu işlerin ince detaylarına, malzeme kalitelerine dikkat ederek hareket edin. Bu bütün meslek dallarında böyle. Otomatikmen ben demirciyim. Mobilyacı arkadaşlarım var. Sucu arkadaşlarım var. Bütün sektörlerde bu malzemelerin incesi, kalını, markası, kalitesi var. Geçen gün bir sucu arkadaş eve çeşme takacak. Musluk getirecek. Hangi musluktan getireyim dedi. Dedim hangisi derken dedi ki E C alırsak altı yüz milyon, Çin malı alırsak on beş lira, orta kalite bir şey alırsak yüz elli lira. Arkadaşlar aradaki fiyat farkını görebiliyor musunuz? Şimdi altı yüz liralık musluğu alırsam ömür boyu kullanacağım. Belki çocuklara miras kalacak. Çin malı alırsam bazen takarken kırılıyormuş. Orta kalite bir şey dedi üç beş sene götürüyor. Eğer ev kendinizinse ve sağlıklı bir iş yaptırmak istiyorsanız, gerçekten evinizi korumak istiyorsanız arkadaşlar fiyata çok aldanmayın. Malzemenin kalitesine bakın. İyi bir iş yaptırmak için de iyi bir para verin. Mobilyacı arkadaşım var keza aynı şekil. O da aynısını söylüyor. bin liraya mutfak dolabı da yapılıyor diyor. Metresi on bin liraya da yapılıyor. Niye? İşte lake kapağı var, ham medefesi var, light medefesi var. kırk çeşit medefe sayıyor. Ya bir menteşe sayıyor bana, beş çeşit menteşe sayıyor. bir lira yetmiş beş kuruştan başlıyormuş, on beş liraya kadar menteşesi varmış mobilyanın. Dedim sizin işiniz bizden zor. Biz hiç olmazsa bir profil kalınlığı var, çapı var. Yani arkadaşlar bu şeylere dikkat edelim. Birbirimizi kandırmayalım. Beni dinleyen demirci arkadaşlarım da varsa müşterilerinizi aydınlatın. Öyle rastgele işi kaçırmayayım diye ince malzemeden fiyat verip müşterinin işini batırıp sonra da rezil olmanıza gerek yok. Piyasayı öldürmeyelim.
Ee, insanları kandırmayalım. Doğru yapılacak olan işi yapalım. Elimizde böyle örnekleri bulunduralım. Yine müşteri isterse kendi rızasıyla böyle malzemelerden yine kullanalım. Ama müşteri bilsin bunu. Ne yaptırdığını bilsin. Şimdi ben bu müşteriye bu malzeme kapıyı iki bin liradan yaparken örnek veriyorum on bin lira fiyat vermiş birisini kötülemeye gerek yok. Ya seni kandıracaktı. Kandırmayacaktı arkadaş. Şu adam on bin lira fiyat vermişse demek ki sana böyle dolu malzeme kullanacaktı. Böyle kandırılma olayı yok. Ben de aynı işi yapıyorum ve kesinlikle böyle kandırma olaylarına şey yapmıyorum. Bir de birbirinizin yaptığı işleri kötülemeyin. Yani e, malzemeyi kötüleyebilirsiniz. Eğer bir müşteri kandırılmışsa, yani müşteri size diyorsa ki arkadaş evet ben bundan istedim, adam ondan yaptı, tamam. O dolandırmış, bildiğin kandırılmış. Yani burada da ben suçu müşteride buluyorum. Yani yaptıracağınız işi, ustayı, bir ustayı tanımanın en güzel yolu çalıştığı esnaflara sorun. Büyük esnaflara. Mesela beni kime sorun? Mersin'deki büyük demir tüccarlarına sorun. Malzemecilere sorun. Soruşturun. Zaten ustanın ne olduğunu anlarsınız. Üçkağıtçı adam her alanda üçkağıtçıdır. Komşusunda da üçkağıtçıdır, akrabasına da üçkağıtçıdır, herkese üçkağıtçıdır. Ama dürüst insan herkese dürüsttür. Ustalarınızı seçerken dikkat edin. Çok parayla, parayla, e, işle, güçle, bilmem neyle, fiyatla usta seçmeyin. Kalite diye bir şey var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde inşaat, metal, demir doğrama gibi şeylerle zaman zaman bilgilendirme videoları paylaşacağım. E, takipte kalırsanız size işlerin ince detaylarını anlatırım. Diğer videolarıma da göz atın. Yine prefabrik evle alakalı, e, römorklarla alakalı videolarım var. Onları da takip edin. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz sorular olursa e, videonun altında mail adresim, telefon numaram var, adresim var. E, teknik olarak destekte bulunabilirim. Herhangi bir maddi bir şey beklemiyorum. Sadece bilgilendirmek amaçlı. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.